Merhabalar arkadaşlar. Bayağı süre olmuştu Kargo Simülatör oynamayalı ve oynayalım. Hadi başlayalım. Ve başladık oyuna. Girdim arabanın içine. Özlemişiz be. Bayağıdır bir oynuyorum. Oynamıyorum. Sizinle birlikte oynuyor olacağım ve Afyon'dayız. Kırmızı ışık yandı. Gördüğünüz üzere. Ve benim param kaçmış? 81 bin. Yine de para kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar oyundakiler şunlar. Sunucuyla bağlandım. Kim bunlar, ne lan? Sen remzi kalmamak. Ak. Anlamadım ben. Ne diyorlarmış lan? <laughs> Ben vallahi. <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Arkadaşlar şansı bu arada şeyi çıktı. Güzel trolleme alanına benziyor. Neyse. Buradan nereye park edebilirim? Ya adam nereye park etmiş ya? Ya oha ya. Şuraya park edeyim dedim de. Şuraya da park edilir. Bak şuraya şöyle park edilir. Şuraya park edilir. Arkadaşlar ben buradan gideceğim vallahi burada. Burada vallahi hiç hiç iyi konuşamıyorlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar bugün kurt nakliyat yok. Bu arada onu söylemek istedim. Bugün kurt nakliyat olmayacak çünkü onlar gittiler. Öyle söyleyeyim, gittiler yani. Baksana adamı saplıyorum, geçiyorum. Wow! Bayağı hızlıyım lan. Bir tane mazotçu buldum. Orada dinleniyorum arkadaşlar. Dur park edeceğim. Dur lan, iyi park edeceğim. Dur hop geri. Geri. Heh. Tamamdır. İşte bu.
Ve galeriden çıkıyoruz. Galeriden çıkıyoruz. İşte. Takas ettim. Daha deminki tırımın rengi kötüydü arkadaşlar. O yüzden takas ettim. Şey yapacağım. Gideceğim şimdi. Bekledim biraz. Ara verdim telefona. Neyse. Hadi gidelim. Galeriye geldim. Ve burada Ford varmış ya aga, kötü ya. Çok kötü. Bu oyun en kötü tırı. Onu söyleyeyim aga. Ben bunu hiç almam. Man. Yok. Bu da man. Param yetmez. Param yetmez. Param yetmez. Ana aslında takas yapabiliriz. Bakalım. Yok. Takas yapmak istiyor muyum? Ya takas yapacağım. Takas yapacağım arkadaşlar. Ve galeriden çıkıyoruz. Galeriden çıkıyoruz. İşte. Takas ettim. Daha deminki tırımın rengi kötüydü arkadaşlar. O yüzden takas ettim. Dur lan, şuna bir koltuk ayarı yapmak lazım. Bunu biraz şöyle, biraz da şöyle yapacağım. Tamamdır. İyi, şu anda gidebiliriz. <clears throat> Evet, gidiyoruz. Oha, bu kamerada yürümek zor lan. Dur lan, ben şu kamerayı alacağım geri. Ha, iyi. Arkadaşlar yakıtıma baktım, aşırı az. Çok az. Ben acilen bir benzinlik bulmalıyım. Yeni tır aldığım için mazotunu az veriyor. İşte bu be, benzinlik. Benzinimizi hemen alalım. Dol abi dol. <clears throat> Doluyor. Doluyor lan. Kaç tutacak acaba? Ben onu merak ediyorum. Param da biraz az ama yetecek. Yeter yani. Şu anda 5000 tuttu. 240 litre benzin doldurduk. Ama bu da bayağı bir doldurur arkadaşlar.
Bu bir 13.000 tutar ya. 13.000 14.000 tutar. Oha, 400 litre bile oldu. Oha. 14.000 15.000 tutar arkadaşlar dediğim gibi. Hadi lan, bir türlü de olmadı arkadaşlar. Oha, 500 litreye geçti. <clears throat> Hadi lan. 560 litre oldu. 565 ve 14.846 tuttu. Neyse, hadi bakalım. Ödeme yapıldı dedi, gidelim. Arkadaşlar, ben burada videonun sonuna geleceğim. Park edeceğim. Arkadaşlar, ben burası yük yeri değil. Yani yükümüzü teslim etmedik. Sadece burada videoyu bitireceğim. Şöyle park edelim arkadaşlar. Park etmeden de video bitirmek olmaz yani. Bence. Şuradan park edelim. Park et, park et, park et ve park ettim. Arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.